Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir kodlamayla beraberiz. Arkadaşlar, karbonhidratlar yani şekerler diye geçen besinlerimizin tümü enerji vermez arkadaşlar. Sakın bu konuda yanılmayın. Tüm şekerler enerji verir diye düşünmeyin arkadaşlar. Glikoz, fruktoz ve galaktoz kapalı formülleri C altı H on iki O altı olan bu üç molekülün açık formülleri farklı oldukları için bakın isimleri birbirinden farklı olmuştur arkadaşlar. Bunlar enerji verseler de riboz ve deoksiriboz gibi beş karbonlu olan ve kapalı formülleri birbirinden farklılık gösteren ribozun kapalı formülü C beş H on O beş iken deoksiribozun kapalı formülü defol oksijen ribozun yapısından dolayı C beş H on O dörde indiğini daha önceki dersimizde zaten ifade etmiştik. Bakın bu küçük, bu büyük idi. İşte bu iki şeker arkadaşlar enerji vermiyor. Sadece yapıya katılıyor. Neyin yapısına katılıyor arkadaşlar? Deoksiriboz şekerimiz arkadaşlar sadece ve sadece D N A'nın yapısına katılırken riboz şekerimiz arkadaşlar R N A'nın, A T P'nin, N A D'ın, F A D'ın yapısına arkadaşlar katılırlar diyoruz. Demek ki riboz ve deoksiriboz enerji vermeyen yapıya katılan şekerlerdenmiş arkadaşlar. Evet, fruktoz büyüktür ribozdan, o da büyüktür bakın deoksiribozdan diyebiliriz. Neden? Fruktoz altı karbonlu, bu ikisi beş karbonlu. Riboz da defol oksijen ribozun yapısından dolayı bir oksijen atomu üstün olduğu için deoksiribozdan biraz daha büyük olmuş oluyor. O zaman hücre zarından arkadaşlar küçük olanlar daha kolay geçerler. Bunu unutmuyoruz kesinlikle. O zaman ne yapar? Deoksiriboz riboza, riboz ise fruktoza göre bakın zardan daha kolay geçer. Tıpkı kim gibi arkadaşlar? Oksijenle C O iki gibi. Oksijenin difüzyon hızı C O ikinin karbondioksitin bakın difüzyon hızından daha fazladır arkadaşlar. Arada bakın bir karbon farkı var. Bu karbon oksijenin daha hafif olmasını, C O ikinin ise daha ağır olmasını ne yapmıştır? Sağlamıştır diye düşünmeliyiz sorularda. Bir dahaki biyolojik kodlamamızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.